Siyasete dönelim. Şimdi aslında sürecin ta başladığı sürece bir bakalım. MHP lideri Bahçeli ne demişti? Terörist başı Öcalan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelsin demişti. Herkes şaşırdı. MHP liderinden böyle bir açıklama beklenen bir açıklama değildi. Sonrasında tabii gözler MHP, DEM Parti ve İmralı'nın yapacağı açıklamaya çevrildi. Bütçe görüşmeleri başladı mecliste. Bütçe görüşmelerinde muhaliflerden, daha doğrusu DEM Parti kürsüdeyken DEM Parti eş genel başkanı konuşurken Tuncel Bakırhan dikkatle dinledi MHP lideri Bahçeli. Uzun uzun da alkışladı. Hatta o alkışlamaya ilginç bir tepki yan sıralardan geldi. Birazdan ekrana getireceğiz. İYİ Parti'de önemli iki isim. Hem Genel Başkan hem Turhan Çömez dönüp Bahçeli'ye bir ilginç bir bakışları var. Sosyal medyada denk gelmiştir size de. DEM Partili Meclis Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder'le de tokalaştı Bahçeli. Partisinin güçlü alkışlarını alan Bakırhan da Bahçeli'ye kürsüden kafa selamı verdi inerken. Meclis 2025 yılı bütçe görüşmelerinde Bahçeli ile DEM Parti arasındaki temas aslında dikkat çekiciydi.
Tecrit devam ediyor dedi ama
Dikkatle dinledi, uzun uzadıya alkışladı. Karşıdan kafa selamı gecikmedi. TBMM 2025 yılı bütçe görüşmelerinde MHP ve DEM Parti arasındaki temas dikkat çekti. TBMM Genel Kurulu'nda 2025 yılı bütçe görüşmeleri başladı. Tüm parti liderleri tek tek kürsüye çıktı. Gündemin sıcak başlıkları bir bir değerlendirildi, çağrılar yinelendi. Sıra DEM Parti'ye geldi. Eş genel başkanlardan Tülay Hatimoğulları konuştu önce. Ardından Tuncel Bakırhan söz aldı. Bahçeli'nin İmralı çağrısına ilişkin konuştu, iktidarı hedef aldı.
madem derdiniz Kürt meselesini çözmek ve bunun adresi olarak Öcalan'ı gösteriyorsunuz, bu doğru bir tercihtir. O halde neden İmralı'nın kapılarını kapalı tutmaya devam ediyorsunuz? Neden barışa tecrit uyguluyorsunuz?
Barış vurgusu yaptı.
Bu toprakların hasret kaldığı, yerle göğü dolduran barış sesini duymanın zamanıdır. Ufukta asılı duran barışı bu topraklara indirmenin zamanıdır.
Bakırhan'ın bu konuşmalarına Bahçeli başta olmak üzere MHP sıralarından uzun uzadıya alkış sesleri yükseldi. O sırada kürsüde olan Bakırhan'dansa Bahçeli'nin bu adımına karşılık gecikmedi. Kürsüden kafa selamı verdi. Öte yandan Bahçeli DEM Partili TBMM Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder'le Özgür Özel'in konuşması sırasında selamlaştı. Ancak Bakırhan'ı uzun uzadıya alkışlayan Bahçeli'den Özel'e alkış gelmedi.
Şimdi sık sık DEM Parti kapatılsın, HDP kapatılsın, milletvekilleri tutuklansın diyen bir isim Bahçeli baktığımızda, AYM görevini yapsın diyen bir isim baktığımızda. Dolayısıyla böyle bir alkış diğer muhalefet parti liderlerini alkışlamazken DEM Parti'ye böyle bir alkış tutumu yan sıralardan da tepkiyle karşılandı. Aslında tepki de değil, şaşırmış da olabilirler. Kendilerine soracağız. Arkamda görüyorsunuz o ana ilişkin fotoğraf, şu an fotoğraf karesi ekranda. İYİ Parti Grup Başkan Vekili Turhan Çömez o isimlerden biri, bir diğer isim de yıllarca Milliyetçi Hareket Partisi'nde Devlet Bahçeli ile görev yapmış İYİ Parti lideri Müsavat Dervişoğlu. Şimdi Turhan Çömez'e dönüp hemen soralım. Bu fotoğrafın anlamını sizden dinleyelim. Ben biraz dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Ankara stüdyomuzdasınız. Hoş geldiniz ve hemen sözü bırakayım.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Parlamentoda milletin temsilcileri, milletin seçmiş olduğu kendi temsilcileri tabiatıyla zaman zaman farklı düşünceleri ortaya koyarlar. Zaman zaman tartışırlar, zaman zaman da el sıkışırlar. Bu çok doğal ve alkışlamak ya da protesto etmek ya da tepki koymak, eleştirmek, bunlar hepsi doğal siyasette ve olan şeyler. Fakat bizim özellikle dün başta Sayın Genel Başkanımız Dervişoğlu ve sonra yanında ben olarak ortaya koyduğumuz bu tavır aslında bir şaşkınlık ifadesi, bir hayret ifadesi. Alkışlanmaya değil aslında hayretimiz veya şaşkınlığımız. Neyin alkışlandığı bizi çok düşündürdü. Öncelikle Sayın Bakırhan'ın konuşmasının satır aralarını bir okumak lazım ya da ana başlığını bir okumak lazım. Çok net bazı cümleler söyledi Sayın Bakırhan. Öncelikle Sayın Bahçeli'ye teşekkür etti. Bu son derece doğal çünkü aralarında son dönemde ortaya çıkan bir yakınlaşma var ve bazı konularda ortak taleplerin olduğunu görüyoruz. Bazı çağrıları da görüyoruz. Bu iki partinin kendi takdiridir. Ancak Sayın Bakırhan'ın ortaya koymuş olduğu net bir takım şeyler vardı o konuşmada. Bunlardan bir tanesi Moro örneği. Bu Moro örneği çok fazla konuşulmadı, tartışılmadı. Çünkü Moro, Filipinlerin güneyinde, güneybatısında bir bölge, özerk bir bölge. Geçmişinde İspanyollar tarafından, daha sonra Amerikalılar tarafından bir süre yönetilmiş. Şu anda yarı bağımsız, kendi parlamentosu olan, iç işlerinde tamamen bağımsız, kendi ekonomisini yöneten, kendi eğitimini, sağlık sistemini yöneten ve parlamento seçimleri olan ve kendini yöneten bir bölge ama dış işlerde, özellikle savunmada da Filipinlere bağlı. Yani tamamen özerk bir bölge ve Sayın Bakırhan biz böyle bir çözüm istiyoruz dedi. Moro örneği herkese dedi bir örnek olmalı. Dolayısıyla ben buna çok şaşırdım. Yani Moro örneği bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu felsefesinin çok da benimsemeyeceği bir tutum, bir ulus devlet kimliğine ve kültürüne çok da yakışmayan, uyuşmayan bir davranış biçimi ya da model. Dolayısıyla bunu çok iştahlı bir şekilde savundu Sayın Bakırhan. Sayın Bahçeli bunu alkışladı. Benim hayretim özellikle bunaydı. İkinci söylediği şey, biz dedi 100 yıllık parantezi kapatalım.
Yani Cumhuriyet dönemini bitirelim diyor burada. 100 yıllık parantezi kapatmak o anlama geliyor ve 100 yıldır yaşanan acılar var diyor. Bu acılar nedir? Yani Cumhuriyet kurulduğu günden beri. Ondan önce iyiydik diyor. 1000 yıl süreyle biz çok iyiydik ama diyor Cumhuriyet kuruldu. Yani 100 yıldır biz acı çekiyoruz diyor. Bu parantezi artık kapatalım diyor. Yani burada Sayın Bakırhan'ın Cumhuriyet dönemine dönük bu açıklaması ve bunun alkışlanması açıkçası beni şaşırttı. İkinci şaşırdığım nokta oydu. Üçüncüsü barıştan söz etti. Evet, bu ülkede demokrasinin kurum ve kuralları işlemiyor. Bu ülkede hukukun üstünlüğü ayaklar altına alındı. Hep bunları eleştiriyoruz. Sizin programlarınızda da defalarca eleştirdik ve eleştirmeye de devam edeceğiz. Yanı sıra insan hakları, özgürlükler, ifade özgürlüğü, bunların hepsinin aslında çok yetersiz olduğunu, Türkiye'nin çok bu noktada geri kaldığını hep söylüyoruz, savunuyoruz. Ama Sayın Bakırhan'ın bunlara atıf yapmadan özellikle bir barış sözünden hareketle sanki bir savaşın var olduğunu vurgulaması, eğer savaş varsa bu iki devlet arasındadır. Yani şu anda Türkiye'nin başının derdi olan bir terör sorunu var. 22 yıldır AKP iktidarının gerçekçi ve çözümcül bir adım atamadığı bir terör problemi var. Buna değinmeden, buna temas etmeden, terörü lanetlemeden, terörle kendi aralarındaki mesafeyi açmadan açıkça bir barıştan söz etmesi, sanki iki devletin olduğu vurgusuna bir anlamda kapıyı açması ya da böyle bir tartışmayı başlatması benim üçüncü şaşırdığım ve hayret ettiğim bir konuydu. Tabii ki alkışlanır. Alkışlamakta hiçbir mahsur yok. Biz siyaset yapıyoruz. Zaten aynı görüşleri savunsak hepimiz aynı partide oluruz ve birçok görüş var, birçok parti var milleti temsil eden ve biz millet adına orada siyaset yapıyoruz. Bir nokta daha önemliydi. Onu da vurgulamak istiyorum Sayın Bakırhan'ın ifadelerinden. Dedi ki Sayın Bahçeli önemli bir adım attı. Yani Sayın Bahçeli'nin bu açılımını takdirle karşıladı. Öte yandan iktidarın bu konudaki yaklaşımını takdirle karşıladı. Erdoğan'dan beklentilerimiz var dedi ama asıl vurgusu CHP üzerine oldu. Ve dedi ki CHP bu konuda çok istekli, raporları var. Biz bu konuda beraber hareket ediyoruz ya da etmeliyiz tarzında. Bizi İYİ Parti olarak tamamen dışarıya çıkarttı ki biz bundan tamamıyla memnunuz. Hiçbir zaman da gocunmadık. Çünkü bu savunulan fikirlerin biz ülkenin yararına olmadığını düşünüyoruz. Bizim kendi görüşlerimiz var. Ama milliyetçi olduğunu ifade eden, yıllarca milliyetçi kültür üzerinden siyaset yapan bir partinin Moro çözümüne ve 100 yıllık parantezi kapatıyoruz ifadelerine tutmuş olduğu bu topyekün alkış bizi şaşırttı ve biz de hayretle baktık. Odur fotoğrafın yansıması.